Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte odamı topluyorum. Altımda pijamamdan dolayı birazcık rahatsız oluyorum ama hemen odamı toplayacağım için pek rahatsız değilim. Şimdi odamı toplayacağım. Ve ilk olarak yerdekileri toplamakla başlayalım. Biraz dağıldı yerdeki eşyalarım böyle. Çünkü ben kullanırken kaldırmayı unuttum. Her gece uyuyacağım. Uyudukça da uyudukça da birikti. Böyle bir tane bluzum var. Bluzumu yerde katlıyorum ki güzel. Şöyle şunları kaldırayım. Yatağın üstünde duracak bunlar. Bir yatağın üstünden alayım. Odam çabucak toplandı. Çok kolaymış aslında. Bu arada dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Ama benim içerideki şey sakinlik şaka. Benim böyle bir iki tane çok sevdiğim şeyler var. Bu birincisi. Böyle. Şimdi kar küremi göstereceğim. Böyle buradan ışığını yakıyorum. Bakın. Bu birinciydi. Kapattım. Şimdi ikinci. Bu kar küremi bana yengemgil aldı. Açıyorum şimdi. Böyle bir deniz kızı var. Bir de bir sürü şarkısı var bunun. Söylediği yani. Evet, oda turum bu kadar da bir sonraki videoda görüşürüz.